Mutfakla Yaşam izleyicileri, bugün evde bulunan malzemelerle tavada pasta yapımını göstereceğim arkadaşlar size. Hemen yapım aşamasına geçelim. 28 santim genişliğinde derin bir tava kullanıyorum. Her tarafını sicim folyo ile arkadaşlar kapladım. Ve içerisine önceden doğramış olduğum 2 tane muzu arkadaşlar aralıklı bir şekilde yerleştirmeye başlıyorum. Her evde bulunan malzemelerle yapabileceğimiz, fırın gerektirmeyen en kolay pastalardan biri arkadaşlar. Muzları sıraladıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş ikinci aşamamıza, muhallebi yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Aynen bu şekilde olmuşsa tamamdır. Bu göstermiş olduğum bisküvileri arkadaşlar sonra üzerine ilave edeceğiz. Şimdi küçük bir tenceremizin içerisine 1000 gram yani 1 kilo sütümüzü ilave ediyoruz. Ocağımızı orta ateşe açıyoruz. İçerisine bir bardak su bardağıyla şekerimizi ilave ettik ve karıştırmaya başladık. Arkadaşlar bol bol karıştırmamız gerekiyor. Karıştırmazsak topaklanır. Ocağımızın altını çok hızlı bir şekilde çalıştırmayalım arkadaşlar. Orta derecede çalıştırmamız yeterlidir. Şimdi içerisine bir çay bardağıyla unumuzu ve bir çay bardağıyla nişastamızı ilave edeceğiz. Karıştırma işlemini gene çok hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durmadan karıştırma işlemini devam ettiriyoruz.
Muhallebinin kıvamına gelmesi en az 15 dakika sürer arkadaşlar. O yüzden ocağımızın altını orta ateşte çalıştırıp bol bol karıştıralım. Gördüğünüz gibi bir çay bardağıyla nişastamı ilave ettim. Ve biraz kaynamaya başlayınca arkadaşlar en son malzememiz olan yarım çay bardağı kakaomu ilave edeceğim. Kakaomuzu ilave ediyoruz. En azından bir 5 dakika daha karıştırıyoruz arkadaşlar. Muhallebimiz yavaş yavaş kıvamına gelmeye başlayacak. Karıştırdıkça arkadaşlar muhallebimiz kıvamına gelir. Eğer bir tık sert olursa içerisine yarım çay bardağıyla süt ilave ederim. Gene açılmayı sağlarız arkadaşlar. Gene kıvamına gelir. Şimdi tavamızın içerisine hazırlamış olduğumuz, soğuttuğumuz muhallebiyi arkadaşlar ekliyoruz. Aynen bu şekilde bir kepçe yardımıyla önceden hazırlamış olduğumuz tavamızın içerisine muhallebimizi ilave ettik arkadaşlar. Ben geceden hazırladım arkadaşlar. Bir gece buzdolabında bekletiyorum ve ertesi gün son halini size gösteriyorum arkadaşlar. Genelde sütlü tatlılarımı ya da sütlü pastalarımı arkadaşlar akşamdan hazırlıyorum. Ertesi gün servis ediyorum. Gördüğünüz gibi pastamızın tabanını oluşturacak olan küçük küçük mini mini bisküviler kullandım arkadaşlar ben. Ama siz isterseniz petibör bisküvi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün içi çikolatalı olan minik bisküviler kullandım. Bu şekilde çok yakıştırdım bu pastaya arkadaşlar. Bu pastamızın kolaylığı arkadaşlar, fırın gerektirmeyen bir pasta.
Gördüğünüz gibi şu anda yavaş yavaş aşamalarımızı bitiriyoruz ve kenarlarında kalmış olan sicim folyeleri arkadaşlar şimdi yavaş yavaş üzerini kapatmaya başlayacağız. Pastamızın üzerini sicim folyo ile kapatma işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra da buzdolabına kaldıracağız arkadaşlar. Son halini şöyle yakından size göstereyim. Şimdi de arkadaşlar bir gece buzdolabında bekletmiş olduğum, tavada hazırlamış olduğum pastamın son halini size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sicim folyoyu yavaş yavaş açıyorum. Ve bir tane pasta tabanını arkadaşlar üzerine kapayacağım ve ters çevireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir işlem. Tavamızdan sicim folyo sayesinde pastamız çok rahat bir şekilde çıktı arkadaşlar. Şimdi de sicim folyoları tabanından, pastanın tabanından yavaş yavaş çıkarmaya başlıyorum arkadaşlar. Pastamız bir gece buzdolabında beklediği için tamamıyla kıvamında arkadaşlar. Ben üzerini süslemek için arkadaşlar ince ince kesilmiş badem kullandım ve biraz da Hindistan cevizi kullandım arkadaşlar. Ama siz isterseniz çikolata da kullanabilirsiniz. Beyaz çikolata da rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Normal çikolata da rendeleyebilirsiniz. Ama ben bugün bu şekilde servis etmek istedim. Evimizde hangi malzememiz varsa onları kullanabiliriz arkadaşlar. Süsleme kısmı tamamıyla sizin kendi zevkinize bağlıdır. Şimdi size yavaş yavaş pastamın son halini göstermek istiyorum arkadaşlar.
Pastayı hemen arkadaşlar koyar koymaz yarım saat içerisinde yarısını tükettik arkadaşlar biz. Çok lezzetli, çok aşırı şekerli olmayan hafif bir pasta arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu benim için çok önemli. Ben çok şekerli olan çoğu pastayı ya da tatlıyı tüketemiyorum arkadaşlar. Benim için az şekerli olması gerekiyor tükettiğim tatlılar ya da pastalar. Gördüğünüz gibi son halini yavaş yavaş size gösteriyorum. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımı kanalıma davet ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Infobox'taki malzeme listesini kontrol etmeyi unutmayın. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz ve ben bunu görüyorum arkadaşlar ve çok mutlu oluyorum. Şimdiden deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun. Gördüğünüz gibi size şöyle yakından yakından son halini bir daha göstermek istiyorum. Pastamızın alt kısmına yerleştirmiş olduğumuz mini mini bisküvilerimiz de çok yakıştı arkadaşlar. Ben bugün çikolatalı ve muzlu bir pasta yaptım. Ama tabii ki arkadaşlar sizin evde olan malzemelerinizle çikolata değil de sade yapabilirsiniz. Ya da muzlu değil de çilekli yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu sizin kendi zevkinize kalmış. Aynen bu şekilde yaparsanız aynen bu şekilde sonuç alırsınız arkadaşlar. Ben size her evde bulunan malzemelerle çok hızlı hazırlayabileceğiniz pastalar sunmak için elimden geleni yapacağım. İzleyen arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.